Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere nefis lezzetiyle Antep kahkesi yapacağım. Zeytinyağımı karıştırma kabıma aldım. bir buçuk su bardağı, iki yüz gram toz şeker ve iki yüz elli gram tereyağımı da ekledikten sonra güzel bir şekilde yağımın açılmasını sağlıyorum. Ve bir su bardağından iki üç parmak eksik irmiğimi de ekledim. Tekrar bir şey, tekrar güzel bir şekilde karıştırıyorum. bir su bardağı oda ısısında süt, bir çay bardağından iki parmak eksik pekmez, bir yumurta ve iki yemek kaşığı çekilmiş rezene, diğer bir adım mayana, bir dolu çorba kaşığı çörek otu, üç yemek kaşığı dolu olarak e, küncü, kahverengi susam, e, üç yemek kaşığı susamımı da ekledikten sonra güzel bir şekilde karıştırıyorum. Karışan malzememin üzerine bir kabartma tozunu ekleyip unumu da azar azar döküp yumuşak bir hamur elde edeceğim. Toplamda bir kilogram un alıyor. Undan una farklılık gösterebiliyorum. Ben de dokuz yüz elli gram e, un aldı. E, siz dokuz yüz gramdan sonrasına dikkat edin. Unumu azar azar malzememe yedire yedire yoğuruyorum. Evet, hamurum toparlanmaya başladı ve istediğim kıvama gelmek üzere. Evet, şu an e, istediğim kıvama geldi. Hamurumu toparlıyorum. Malzememi toparladıktan sonra size e, hamurumun yumuşaklığını göstereceğim. Arkadaşlar, bu yumuşaklıkta olması gerekiyor. Lütfen ununuzu azar azar ekleyin. Katı bir kıvam olmasın. E, lezzetini kaçırabilirsiniz. elli gram unum arttı. dokuz yüz elli gram e, un eklemiş oldum. E, İsterseniz bu şekilde benim gibi avuç içinizde simit şeklini vererek şekil yapabilirsiniz. İsterseniz de şimdi size tez, masamda açılmış şeklini de göstereceğim. Dilerseniz o şekilde de yapabilirsiniz. Hangisi daha iyi kolayınıza geliyorsa o şekilde o şekilde yapın.
Gördüğünüz gibi masanızda, tezgahınızda bu şekilde yapabilirsiniz. Hangisi kolayınıza geliyorsa onu yaparsanız inşallah. Yağlı kağıt serili tepsime çok aralıklı olmayacak şekilde diziyorum. Gördüğünüz gibi üç tepsi çıktı. Evet, Antep kahkem pişti. E, kıyırlığını da göstermek istiyorum. Bakın gerçekten ağızda e, dağılan nefis bir kurabiye. Gerçekten çok muazzam oldu. Çok beğendim. E, ve yıllardır bu lezzeti tatmadığıma üzüldüm. İnanın çok e, lezzetli bir kurabiye. Mutlaka denemenizi isterim. Elinizde, akrabalarınıza, tanıdıklarınıza götürebileceğiniz farklı bir lezzet. Ben öyle yaptım. Baya bereketli de çıkıyor. üç tepsi. Ama mutlaka deneyin arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.